Merhaba çocuklar. Marslılar suyumuzun peşinde masalıyla birlikteyiz. Bir varmış, bir yokmuş. Zaten var mıymış, yok muymuş bilen de yokmuş. Evvel zaman içinde sonsuz uzay boşluğunda güneş sisteminin ortasında bir yerlerde Jüpiter ve Satürn sözleştikleri gibi bir araya gelmişler. Biraz hoşbeş ettikten sonra ne olacak bu komşuların hali demiş Satürn. Jüpiter dünyayı savunmuş. Nasıl kurtardı kitap okuyan çocuklar gezegenlerini gördün mü? Demiş. İşte evrene böyle varlıklar lazım. Satürn bozulmuş biraz, yüzünü ekşitmiş. Mars'ın da milyarlarca yıldır çektiği yetmişti artık. Ne yapsınlar? Kendilerini savundular demiş. Sen ne anlarsın demiş Jüpiter. Çapın yetmez bu işleri anlamaya. Doğru diyor diye düşünmüş Satürn. Bir kendi büyüklüğüne bir de Jüpiter'e baktıktan sonra. Ancak tarafını da belli etmeden duramamış. Ben dostum Mars'ı tutuyorum bu işte. Gerekirse yardım da ederim demiş. Jüpiter'i çok kızdırmış bu bilmiş tavrı. Hadi oradan. Elinden geleni ardına koyma. Ben de dünyayı tutuyorum. Bakalım ne olacak demiş. Ancak o bunları söylerken Satürn tüm hızıyla uzaklaşmış uzayın derinliklerine doğru. Dünya ve Mars arasında zaten ipler gerginmiş. Kitap okuyan çocuklar ozon tabakasına diktiğinden beri dünyada kalan tiktakçılardan haber alamadıkları için çok endişeliymiş Marslılar. Mars alfabesiyle, Morse değil canım, Mars alfabesiyle mesajlar yollamışlar. Yok, zaman zaten hızla azalıyormuş. Artık gezegende neredeyse iki Marslı'dan biri insana benziyormuş. Mars Yüce Divanı acil toplanmış yine. Bizim profesör toplantı odasına girince herkes şaşırmış. Profesör bu ne hal? Saçın sakalın da mı çıktı? Diye sormuşlar. O da bir şey mi demiş profesör. Gözümden sular akıyor. Henüz ne için aktığını çözemedim ama dünyada mahsur kalmış bizim tiktakçılar aklıma geldikçe çoğaldığını fark ettim. Mars Yüce Divanı üyeleri şaşkınlıkla profesörün gözlerinden akan yaşa bakarken dünyanın sonunu getirecek yeni bir şey buldum Yüce Mars Divanı demiş işaret parmağını kaldırarak. Üyeler artık divanın ismini yanlış söylemesine alıştıkları için gülmemişler bu defa. Ayrıca bir çare bulamazlarsa gezegenlerinin sonunun yaklaştığını bildiklerinden çok da gerginlermiş. Evet, hemen açıkla demişler ve eklemişler. Bu defa hata istemiyoruz profesör. Profesörün gözyaşları hızlanmış. Ne olduğunu kimse anlamamış. Sadece şaşkınlıkla bakmışlar. Profesör gözünden akan suları silerek yeni çaresini açıklamış. Dünyanın en önemli yaşam kaynağı su. Eğer su kaynaklarının azalmasını sağlayabilirsek dünya yok olur.
Divan başkanı biraz açıkla bakalım demiş. Nasıl olacak o iş? Profesör de şöyle ki eğer su kaynakları azalırsa sağlıkları bozulacak. Dünyanın tüm dengesi alt üst olacak. Su kaynakları iyice azalınca aralarında su savaşları olacak. Savaşlarda kullandıkları her türlü madde de zaten dünyanın yok olmasını hızlandıracak diye cevaplamış. Bunu da şöyle yapacağız Yüce Divan. Öncelikle hiçbir şeyin değerini bilmeyen insanlar olmalarını sağlayacağız. Sonra da sanki her şey sonsuzmuş zannetmelerini. Suyun da hiç bitmeyeceğine inanan insanlar suyu o kadar çok kullanacaklar ki hem de hiç tasarruf etmeden su kaynakları tükenecek ve amacımıza ulaşacağız. Çok etkilenmiş divan üyeleri ve tam destek vermişler profesöre. Hazırlıklara başlansın demişler. Emir büyük yerden tabii. Hemen hazırlıklar başlamış. Yeni bir ekip oluşturulmuş, dünyaya yollanmış. Gidince bir de tiktakçıların ne durumda olduğuna bakıverin denmiş. Ben diyeyim 3, siz deyin 5 Mars yılı sonra dünyaya ulaşmış ekip. Kendi amaçlarına ulaşmak için insanların kötü duygularla dolmasını sağlamışlar da. Sanki onlar insana değil de insanlar Marslılara dönüşmüş gibi utanmadan bunlara da ne istersek yaptırıyoruz. Biz ne kadar gelişmiş bir gezegeniz böyle diyerek övünmüşler kendileriyle. Neyse, insanlar korkunç derecede müsrif olmuş. Su kaynaklarını gerçekten de sınırsız zannetmişler. Suyu israf ettikçe etmişler, saatlerce boşa akıtmışlar. Su gerçekten de iyice azalmış. Dünyanın birçok yerinde insanlar su kıtlığı çekmeye, hastalanmaya başlamış. Dünyanın bazı yerlerinde su savaşları çıkmış. Marslılar tabii çok sevinmişler. Tıpkı insanların yaptığı gibi bu fikri veren profesörün de alnının ortasından öpmüşler. Profesör de gayet kendinden emin bir şekilde sürekli çıkan sakallarını sıvazlamış, gelmiş Mars Yüce Divanı'nın karşısına dikilmiş. Yeter mi sandınız Yüce Divan? Yetmez demiş. Bir fikrim daha var. İşte bununla da son olarak golümüzü atmış olacağız. Golün ne olduğunu anlamamış Marslılar. İyice değişti bizim profesör demişler. Bir virüs ürettim şuracıkta. İnsanları çok hasta eden bir virüs. Onlar çaresini bulana kadar en önemli korunma şekli temizlik, yani bolca su tüketmek. Bu fikrini anlatınca artık insanlar gibi elleri olan Marslılar ayakta alkışlamışlar profesörü. Bu davranışlarına onlar da şaşırıp birbirlerine bakıp utanarak oturmuşlar yerlerine.
Anlattığı da olmuş profesörün. Virüs de yollanmış dünyaya. Ancak bir şeyler istenilen gibi olmamış. Aşısı bulunmuş virüsün. Mars'a Satürn'den bir haber gelmiş. Jüpiter yolladı aşıyı diye. Çok kızmış Marslılar ama küçücük Mars koca Jüpiter'in karşısında nasıl dursun? Bu işten vazgeçelim. Zaten dünyalılar o kadar müsrif ki suları yakında bitecek deyip kendilerini avutmuşlar. Sonra yeni bir haber ulaşmış Mars'a. Bu defa dünyadaki ekipten. Tik-takçı arkadaşları bulduk. Ozon tabakasını diken çocuklarla o kadar kaynaşmışlar ki su kaynaklarının tasarruflu kullanılması ile ilgili videolar çekiyorlar. Amaçları tabii ki dünyalıları Mars'tan uzak tutmak. Niyetleri iyi yani. Sloganları da Mars'ta arayana kadar su dünyada var, dünya kadar. Endişelenmeyin. Biz yaptıklarının yanlış olduğunu anlattık. Hemen durduracaklar bu çalışmayı. Bu haber ben diyeyim 3, siz deyin 7 Mars yılında Mars'a ulaşana kadar insanlar o kadar bilinçlendirilmiş ki dünya su sıkıntısından kurtulmuş. Marslılar haber gelince yine mi kitap okuyan çocuklar diyerek yeni çıkan tırnaklarını yemişler. Onlar tırnaklarını yiye dursun, kitap okuyan çocuklar tik-takçıları insanların faydasına kullanmayı başardıkları gibi suyun tasarruflu kullanılmasını sağlayan yeni icatlar da yapmışlar. Hatta denizlerdeki tuzlu suyu tatlı suya bile çevirmişler. Ve dünya eski güzel günlerine kavuşmuş. Gökten 3, elma değil artık biliyoruz. Kitap düşmüş. Üçü de kitap kurtlarının başına.